Scop nihayet çalıştı. En son problemi amplifikatör kartındaki elektrolit kondansatörlerin sızıntı yapıp ardından da kurumasıymış. Kullanımı birazcık karmaşık. Normal skoplardan çünkü bayağı bir farklı. Şu komütatör hem time division'ı belirliyor hem genliği belirliyor, ayarlıyor. Şu anda birinci kanaldayız. Scop 4 kanallı. Ancak birinci ve ikinci kanal analogken üçüncü ve dördüncü kanal dijital benim anladığım kadarıyla. Çünkü test ölçümleri onu gösteriyor. Yani 1-0 tipi sinyalleri 3 ve 4'ten izleyebiliyoruz. 1-2'den de izleriz ama 3-4 o işler için ayrılmış diye düşünüyorum. Üçüncü kanalımız örneğin üçüncü kanalda genlik ayarlanamıyor. O yüzden dijital kanal olduğunu sanıyorum. Dördüncü kanal gene onda da frekansı, tarama hızını değiştirebiliyoruz. Ama genliği değiştiremiyoruz. Birinci ve ikinci kanal analog kanallarımız, 3 ve 4'te dijital kanallar, dijital sinyalleri izlemek için. Bunları keşfetmem gerekecek. Şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Nasıl kullanılır hiçbir fikrim yok. Fakat güzel bir skop. Skopta hala bir sorun olduğunu düşünüyorum. Örneğin birinci kanala geçelim. Tetiklemeyi birinci kanaldan yaptık. Dördü kaldıralım.
Şu anda yüksek frekans reject modunda senkronu güzel yakalıyor. TV modunda güzel yakalıyor. Ancak şurada DC modunda bana sanki sorun var gibi geldi. Yani şu hoş bir şey değil. Keza AC modda da aynı durum söz konusu. Tarama kartı, arkada bir tarama kartımız vardı. Ona hiç bakmadık. Belki onda da benzer şekilde elektrolitik kapasitörlerle ilgili sorun olabilir. En azından scop çalıştığı için mutluyum.